Bu parçadaki altı çizili sözcüklerde aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Aslı sözcüğüne baktığımızda asıl ı şeklindedir bu sözcük. Ünlüyle başlayan ek aldığında içerisinde bir ünlü düşmesi meydana gelir. Bu yüzden A seçeneği doğrudur. Kuşattığı sözcüğüne bakacak olursak sözcük T ünsüzüyle bitmekte. Bu ünsüzden sonra bir ek geldi. Dık dik sıfat fiil ekimiz. Bu ekin başındaki D'yi bu T, T'ye benzetti, kendine benzetti. Dolayısıyla ünsüz benzeşmesi örneğini burada görüyoruz. Yine baktığımızda burada ekin sonunda yer alan K ünlüyle başlayan ek aldığında yumuşak G'ye yumuşadı. Bu yüzden ünsüz yumuşaması da vardır. Geçit sözcüğüne baktığımızda yine ünlüyle başlayan ek aldığında bu T D'ye yumuşadı. Bu yüzden C seçeneği de doğru. İstiyor sözcüğüne baktığımızda istemek sözcüğümüzün kökü yor ekini aldığında y'nin etkisiyle burada yer alan geniş ünlü daralarak i'ye döndü. Dolayısıyla ünlü daralması örneği vardır. Ancak ünsüz türemesi örneği yoktur. Bu yüzden doğru cevabımız E seçeneği olmalıdır. Bu parçada numaralanmış sözcüklerin hangilerinde yazım yanlışı vardır? Burada bir numaralı sözcüğe baktığımızda Ağustos gününde demiş, bir ay ismi kullanmış. Ancak burada belirli gün ve tarih olmadığı için Ağustos'un A'sı büyük değil küçük başlamalı. Ağustos şeklinde yazılmalı. İlk yazım yanlışımız burada. Sonrasında baktığımızda 4 numaralı sözcüğümüz ikileme görevini üstlenir. Birbirlerine şeklinde bitişik yazılmalı. Bu yüzden doğru cevabımız B seçeneği olmalı. Bu parçadaki yazım yanlışının sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Buraya baktığımızda insanlarda yavru kedi, köpek ve bebek ağlaması duyduğunda korumasız bir canlının yardıma ihtiyacı olduğunu anlıyor ifadesinde. Bağlaç olan D da ayrı yazılmalı ve burada da D da'nın görevi bağlaç olmasıdır. Bu yüzden de D seçeneği doğru cevabımız olmalıdır. Bu parçadaki numaralanmış yerlerden hangisine herhangi bir noktalama işareti getirilemez? Burada 3 numaralı yere baktığımızda bir zarf fiil olduğunu görüyoruz. Tek başına kullanılan zarf fiilden sonra ise bir noktalama işareti getirilemez. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır.
Bu parçada ayraçlarla belirtilen yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilen noktalama işaretleri sırasıyla getirilmelidir? Burada Özer şöyle devam etti. Özer'in sözünden bahsedecek. Dolayısıyla iki nokta getirmeliyiz. Ve bu sözü tırnak içerisinde vermeli. Çünkü en sonda tırnağı kapattı. 3 aydan beri antik tiyatroda yaptığımız çalışmalarda meydana gelen depremler eş görevli sözcükleri birbirinden ayırıyor. Bu yüzden virgül getirmeliyiz. Toprak kaymaları gibi doğal afetler nedeniyle yerinden çıkan ağırlıkları 1-3 ton arasında dedi. Buraya sayılar arasında kısa çizgi getirmeliyiz. 1-3 ton arasında değişen yaklaşık 2400 kaya kaldırıldı. Cümle bitti. Buraya son olarak noktayı getirmeliyiz. Bu yüzden sıralamamız 2 nokta, tırnak, virgül, kısa çizgi ve nokta şeklinde olmalı. Bu yüzden de doğru cevabımız E seçeneği olmalı. Bu cümlede numaralanmış sözcüklerden hangisi belirtme durumu eki almıştır? 1 numaralı sözcüğe baktığımızda bunları izleyen şiirleri ve kitaplarında, onun şiirleri aslında şiirlerinde ve kitaplarında, şiirler ve kitaplar ona ait. Dolayısıyla 1 ve 2 numarada iyelik eki olarak kullanıldı. 3 numarada halk dili belirtisiz isim tamlaması şeklinde verildi ve burada iyelik eki göreviyle kullanıldı. Halk dili ve kültürü ögelerinden, kültürünün ögelerinden aslında yine belirtisiz bir isim tamlaması var ve şurada iyelik eki kullanıldı. 5 numaraya baktığımızda Türk şiirinde özgün bir yönelişi oluşturdular. Onun yönelişi mi birine ait değil, tamlama kurmadı. Dolayısıyla burada belirtme durumu göreviyle kullanıldı. Bu yüzden de doğru cevabımız E seçeneği olmalı. Aşağıdakilerin hangisinde yükleme sorulacak ne sorusu farklı bir ögeyi buldurur? A seçeneğine baktığımızda çalışmıyordu, çalışmayan ne? Duvardaki antika saat özneyi buldurdu. B seçeneğinde başlamıştı, ne başlamıştı? Bayram temizliği başlamıştı. Yine özneyi buldurdu. C seçeneğine baktığımızda gelmişti, gelen ne? Fırındaki peynirli böreğin kokusu, özne. D seçeneğine baktığımızda meyveli pasta yaptı. Yapan kim? Annem. Peki ne yaptı? Meyveli pasta yaptı. Nesneyi buldurdu. E seçeneğine baktığımızda geçiyordu. Ne geçiyordu? Göçmen kuşlar geçiyordu. Burada yine özneyi buldurdu. Ancak D seçeneğinde nesneyi buldurmuştu. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneği olmalı.
Bu cümlenin özellikleri aşağıdakilerden hangisidir? Geliyordu odama sabahları acı acı öten vapur düdüğünün sesi. Yüklemler de geliyordu şeklinde başta verildi. Dolayısıyla nasıl yer aldı? Devrik bir şekilde yer aldı. Peki cümlenin yapısına baktığımızda içerisinde bir fiilimsi var. Dolayısıyla yapısı ne olmalı? Birleşik. Peki bu cümle olumlu mu olumsuz mu? İçerisinde olumsuzluk bildiren herhangi bir şey yok. Bu yüzden olumlu. Baktığımızda gelmek fiil olarak kullanıldı. Cümle ise fiil cümlesidir. Bu yüzden de doğru cevabımız E seçeneği olmalıdır. Bu parçada numaralanmış sözcüklerin türü aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Bir numarada kazanmak için, mak için, mek için ifadesi bize edatı vermekteydi. Biliyordu ancak çalışmaya zamanı yoktu. Burada ancak sözcüğü bağlaç göreviyle kullanıldı. 3 numaraya baktığımızda bisiklet ile gideyim. Burada yerine V koyamadığım için ile edat göreviyle kullanıldı. Bu sebeple edat bağlaç edat demeliyiz. Doğru cevabımız A seçeneği olmalı. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? İkinci dizedeki kızıl sözcüğü niteleme sıfatıdır. Kızıl bir damla güneş suyu. Nasıl güneş suyu? Kızıl niteleme sıfatı göreviyle kullanıldı. B seçeneği doğrudur. Kan rengi ifadesi belirtisiz isim tamlamasıdır. Burada kanın rengi şeklinde olmalıyken tamlayan eki düştüğü için belirtisiz isim tamlaması yer almakta. C seçeneği doğrudur. Bu sözcüğü işaret sıfatıdır. Bu kayalık diyar, bu diyar işaret yoluyla bir ismi belirtti. Bu yüzden D seçeneği de doğrudur. Beşinci dizedeki bir sözcüğü belgisiz sıfattır. Bir ışık damlamadan dedi. Bir ışık, herhangi bir ışık belli değil. Burada sayı değil belgesizlik belirtti. Bu yüzden E seçeneği de doğru. A seçeneğine baktığımızda her dizesinde fiilimsi kullanılmıştır demiş. İkinci dizede madan meden zarf fiil. Üçüncü dizede ken zarf fiili. Dördüncü dizede dık dik sıfat fiili ve son dizede de maden meden zarf fiili kullanıldı. Ancak bir numaralı dizede hiçbir fiilimsi yok. Bu yüzden her dizesinde kullanılmıştır diyemeyiz. Bu sebeple de doğru cevabımız A seçeneği olmalı.
Bu parçadaki sözcüklerle ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? Birleşik sözcük kullanılmıştır. Yeni kapı birleşik sözcüğümüz. Bu yüzden 1 numaralı öncül doğru. Fiilden türemiş isimlere yer verilmiştir. Büyümekten büyük olmuş. Sonrasında kazmaktan kazı olmuş gibi örneklerimiz yer almakta. 2 numaralı öncülümüz de doğrudur. Türemiş fiil vardır demiş. Korumaktan korunmak türemiş fiilimizdir. Dolayısıyla 5 numaralı öncül de doğrudur. Duyulan geçmiş zamanla çekimlenmiş fiil vardır. Duyulan geçmiş zaman mış miş şeklinde verildi. Dolayısıyla burada parçada dı, di ile bilinen geçmiş zamanla kurulmuş fiiller var. Bu yüzden 2 numaralı öncül yanlış. Sıfat fiiller adlaşmıştır dedi. Burada an en sıfat fiilini görüyoruz ama adlaşmış bir şekilde verilmedi. Bu yüzden 4 numaralı öncülümüz de yanlıştır. Doğru cevabımız D seçeneği olmalıdır. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde ek fiil kullanılmıştır? Ek fiilin iki görevi yer almaktaydı. Birincisi isme gelirdi, isme yüklem yapardı. İkincisi ise fiile gelip fiili birleşik zamanlı yapardı. Ve gelen ekler idi, imiş, ise ve dır şeklindeydi. Buna göre 1 numaralı cümleye baktığımızda saptamıştı, saptamış idi şeklinde ben bunu okuyabildim. Burada dı için hikayeyi kullanıyorduk. Dolayısıyla burada geçmiş zamanın hikayesi olarak verildi. 2 numaralı öncüle baktığımızda metreymiş, bir isme geldi ve ismi yüklem yaptı. Bu yüzden 1 ve 2 numaralı cümlelerde vardır demeliyiz. Doğru cevabımızsa A seçeneği olmalı.